Herkese merhaba. Bugün Hüsniye Özdilek Teknik Anadolu Meslek Lisesi'ndeyiz. Okul müdürümüz Erkan Bey yanımızda. Burası muazzam bir okul. Ben gazeteci olduğum için tabii buranın hani gazetecilik bölümüyle daha çok ilgileniyorum ama burada farklı bölümlerden de eğitimler veriliyor. Fakat burada bugün bulunmamızın başka bir sebebi var. Bundan sonra okulumuzun müdürü Erkan Hoca açıklayacak. Hocam merhaba.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim.
Hoş bulduk.
Okulumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Kameranın arkasındaki kızımız, mezun ettiğimiz, gazetecilikten mezun ettiğimiz bir kızımız. Kendi mesleğini yapması aslında açıkçası beni çok mutlu etti. Özellikle mesleki eğitimin en önemli konularından bir tanesi bu. Yani yetişmiş eleman ülkenin genel bir sorunu aslında. Bunun ana nedenlerinden biri de mezun ettiğimiz öğrencilerin kendi işini yapıp yapmadığı ile ilgili. Ben kızımızı bu noktada gördüğüm için çok mutlu oldum.
Harika.
Hoşuma gitti. Kendi işini yapması beni çok sevindirdi. Okulumuz, biraz okulumuzdan bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi statüsünde bir okuluz. Bünyemizde 7 tane alanımız var. Bu alanların 3 tanesi şu anda Antalya'da sadece bizim okulumuzun bünyesinde var.
Hı hı.
Burası aslında ticaret turizm kökenli eski adıyla bir okul. Bu 7 alanın içerisinde radyo, televizyon, gazetecilik gibi çok spesifik 2 alanımız var. Ve bu bölgede de olmayan alanlar.
Hı hı.
Sektörün ihtiyacı elemanları yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunun dışında da gazetecilik, radyo, televizyon ve gazeteciliğin dışında da pazarlama, muhasebe bölümü, bilişim bölümü, halkla ilişkiler ve plastik sanatlar alanları da var.
Plastik sanatlar çok iyi.
Evet, plastik sanatlar da var. Halkla ilişkiler alanı da Antalya'da sadece bizim okulumuzda, bünyemizde eğitim görüyorlar.
Hı hı.
Sektörün öncü, yani daha doğrusu sektöre öncü olmaya çalışıyoruz. Çünkü meslek okulları sektöre öncülük etmek gibi bir vizyonları olmalı diye düşünüyorum. Çünkü sektörün ihtiyaç duyduğu elemanları yetiştirme noktasında bir katalizör görevi üstlenmeleri gerektiğini düşünen bir eğitimciyim ben. Öğrencileri en iyi şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunun için de okulun fiziksel anlamda iyileşmesi, kalitesini ortaya koyması için son derece önemli. 2019 yılında bu okula geldim ben. Bir teknik öğretmenim. Yaklaşık 30 yılı aşkın bir süredir meslek eğitimi içerisindeyim ve uzun yıllardır yöneticilik yapıyorum. Okulu fiziksel anlamda da geliştirmek ve iyileştirmenin, öğrencilerin daha mutlu olduğu, daha motive olduğu bir eğitim ortamı yaratmanın da önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden şu anda bulunduğumuz teras bizim sonradan okulumuzun içerisinde okulumuzun bünyesine kattığı diyeyim bir yer oldu. Pandemide oluşturduk burayı. Ben böyle yarı şaka pandemi park diyorum buraya.
Çok güzel. Pandemi Park.
Pandemi park gibi düşünün. Evet.
Evet hocam, oraya gelecektim. Yani arkamızda bir yaşam alanı var.
Evet. Evet.
Bir de hobi bahçemiz var.
Evet.
Pandemi sürecinde burayı siz hayata geçirdiniz. Bu projeden bize bahseder misiniz?
Evet, şöyle okulda öğrenciler olmayınca okulun bir tadı olmuyor aslında. O dönemde böyle bir boşluk yaşadık. Derslerin uzaktan yapıldığı bir dönemdeydi. Ne yapabilirim? Dedik ki boş durmayalım, işte ise okulu fiziksel anlamda iyileştirelim. Çok iyi bir kadrom var. Teknik kadrom ve halk hizmeti grubu da çok iyi.
Hı hı.
Böyle gönülden, doğa seven bir ekibim var, öyle söyleyeyim. Ne yapabiliriz dedik. Öncelikle işte bir öğretmenlerimiz için bir kamelya yapalım. Bahçe, bu bahçe şu anda bulunduğumuz bahçe daha önce kullanmayan bir bölgeydi ve kapalıydı burası.
Hı hı.
Okulun da gölge olan, yani yaz kış gölgede durabileceğimiz tek yeri burası. Burayı bir yaşam alanı haline çevirelim dedik. Önce bir platform yaptık. Kepez Belediyesi sağ olsun bize destek verdi. Bu platformu yaptık. Burası kantinin bir uzantısı haline geldi öncelikle.
Hı hı.
Çünkü burayı nasıl yaparsanız yapın çocukların burada yaşamasını sağlamadığınız zaman bir anlam ifade etmiyor. O yüzden bu platformu yaptık. Çocuklar şu anda terasta rahatlıkla yaz kış oturabiliyorlar. Sonra arka tarafa bir havuz yapalım dedik. Orada ördeklerimiz olsun, tavuklarımız olsun. Böyle evcil hayvanlarla şey yapalım. Bir köpeğimiz olsun dedik. O zaman Ziya Bakanımızın da bazı açıklamalar var aslında bana enerji ve destek veren şeylerdi onlar. İşte her okulun bir evcil hayvanı olsun. O yüzden bakanlığın bir Pergel diye bir köpeği vardı falan.
Evet, evet.
Oradan da yola çıkmıştım. İşte bir köpeğimiz olsun. İşte böyle çocuklar hayvanlarla birlikte yaşasın. Böyle botanik park gibi kısacası olsun diye düşündük.
Çok güzel.
Havuz yaptık. Güzel de oldu. Bunları hiç devletin imkanlarıyla değil, hep yerel ve çevre imkanlarımızla yaptık. Teknik elemanlarımızla beraber.
Sizin kendiniz de zaten emeğiniz var parkta.
Tabii ben inşaat teknik öğretmeniyim aynı zamanda.
Direkt. Hı hı.
Bunları işte beraber projelendiriyoruz. İzinleri falan alıyoruz İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden. Böyle güzel bir yer oldu gibi düşünüyorum. Öğrenciler burada mutlu oluyorlar diye düşünüyorum. O bir tarafta gördüğünüz köşe tarafta da bir hobi bahçesi gibi bir yer yaptık.
Evet. Orada da sebze meyve sanırım yetiştiriliyor.
Evet. Küçük ölçekte, çok küçük ölçekte bir yeni bir sıfır atık projesiyle ilgili bağlantılı bir yuva yaptı bizim teknisyenimiz.
Çok güzel.
Plastik sanatlar alanımızda onu boyadı, güzel. Orada da böyle bir bıldırcın şeklinde bir şey yapacağız.
Zaten hocam burada gördüğümüz platformlar sıfır atık projesiyle yapılmış sanırım, değil mi?
Evet, burada şey yok. Burada bir yatırım yok. Öyle söyleyeyim. Yani biz bunu hep mesela şu gördüğümüz çitleri bir atık bir binadan teknisyenimiz söküp getirdi. Burada kendimiz işledik, sonra kendimiz cilaladık falan. Tahtalarını falan Küçük maliyetlerle kazandırdık falan. Burada böyle ciddi bir yatırım yok. Devletimizin bir parasını burada kullanmadım ben açıkçası, öyle söyleyeyim.
Çok güzel.
Hep çevre imkanları dediğim gibi atıklardan kullandık falan. Böyle bir yaşam alanı yaptık ama güzel oldu diye düşünüyorum.
Peki hocam öğrenciler nasıl karşıladı?
Çocukların da çok hoşuna gidiyor.
Yani o okulda işte evcil hayvan, tabii ki evcil hayvanları hepimiz seviyoruz, istiyoruz.
Evet.
Ama işte okulda bir kamu alanında, eğitim alanında işte evcil hayvanlar, horoz görüyoruz, bıldırcın görüyoruz, güvercin var, köpek var dediniz.
Evet.
Öğrenciler nasıl karşıladı bu projeyi?
Öğrenciler çok hoşlarına gidiyor. Burada oturun, ben teneffüste falan şeyden izliyorum, kameralardan falan. Çocuklar burayı hınca hınç dolduruyorlar. Bir defa hoşlarına, tabii tabii sahipleniyorlar.
Sahiplendiler yani.
Çok aşağı tarafta hayvanlarla çok iletişimde olmasa da görsel anlamda bu işi benimsediklerinin farkındayım. Ben zaten benim amacım da bu. Yani eğitim, yani okulları salt öğretim yeri değil, eğitim, doğayla iç içe olan böyle yaşam alanları haline getirmek lazım. Yani okulun salt böyle öğretim yapıldığı bir yerden çıkartmak lazım. Biraz buradan da hareket ettim. Ben yıllarca bu işin içerisindeyim. Mutlu okula gelmesi gerekiyor çocuğun. Güvenli bir şekilde okula gelmesi lazım. Bu başarısını da doğrudan diye etkiler diye düşünüyorum. Bir köpekle, kediyle karşılaşmamış, buna dokunmamış öğrenciler var. Yani
Kesinlikle.
belki de bu yeni dünya düzeninde bundan biraz koptuk gibi geliyor. Mesela benim çocukluğum öyle değildi. Bizim çocukluğumuz öyle değildik. Yani bir sürü evcil hayvanla birlikte yaşadık yani. Biraz da bunu amaç edindim. Olsun çocuklar görsünler, doğayı sevsinler, çevreyi sevsinler, yeşille birlikte olsunlar ki yeşili, doğayı, hayvanları korusunlar diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Hocam yani bir de şu var, artık günümüzde maalesef bazen hani hayvanlara yönelik çok kötü haberler ve çok kötü paylaşımlar da görüyoruz. Yani böyle bir dönemde sizin hayvan sevgisini öğrencilere aşılamanız da işin başka bir boyutu.
Evet.
O da yani alkışlanacak başka bir yönü.
Evet.
Şu anda peki burada horoz, tavuk var, bıldırcın var, ördek var, kedi köpek var. Daha bu çeşitlilik artacak mı hocam ileride?
Şimdi ben horoz onlar cins denizli horozu, çok güzel hayvanlar onlar. Onları da üniversiteden almıştım, Akdeniz Üniversitesi'nden.
Hı hı.
Yani hedefim de var, bir çift olsun ama çeşitlilik olsun. Mesela tavus kuşu olabilir, çok güzel olur diye düşünüyorum.
Harika bir fikir olur. Harika.
Bunlara da ulaşabildiğim sürece, çünkü bunları biz kendi yerel imkanlarıyla, yani hep arkadaşlarımızın şeylerle, katkılarıyla yapıyoruz, alıyoruz onları.
Hı hı.
Ama çeşitlendirmek çok da güzel olur. Aslında ilk hareket noktamız biraz da şeydi, bir kedimiz vardı. Çocuklar çok sahiplenmişti. Yani ilk ben bu okula geldiğimde 2019 yılında baktım çocuklar kediyi hem besliyorlar hem çok sahipleniyorlar falan. O kedinin yavruları falan da oldu. Baktım çocukların da hayvanlara karşı çok ilgisi var. Ama bazı çocuklar da çok uzak duruyorlar. Yani bunu gözlemliyorsunuz.
Evet.
Böyle bir bütünleşme, evet, dünya, evet, aynen.
Halbuki bu dünya hepimizin, yani sadece insanoğluna ait bir yeryüzünde yaşamıyoruz.
Evet, tabii. O yüzden çocuklar,
Onların da burada yaşam hakkı olduğunu bilmemiz gerekiyor.
evet, çok doğru söylüyorsunuz. Yani eğitimin de bu bir parçası aslında. Daha doğrusu belki de eğitimde ıskaladığımız en önemli noktalardan bir tanesi. Yani dünyaya entegre olmak, yaşamın bir parçası haline gelmek, dünyanın sadece kendimizden ibaret olmadığını görebilmek açısından da bence son derece önemli diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Hocam az önce dediniz ki işte eğitimi dört duvar arasına sıkıştırmak istemiyorum düsturunu benimsiyorum dediniz. Çok bence önemli bir nokta.
Evet.
Yani eğitim hakikaten bence de dört duvarda sıkıştırılmaması gerekir ki bu projede bunun bir örneği. Bundan sonra benzer okulda farklı ne gibi çalışmalarınız olacak?
Şimdi okulumuz aslında 6,5 dönüm bir arazi üzerine kurulu. Ön tarafta bahçede de mesela bir gün sadece bizim hayvanlarla ilgili değil projemiz.
Hı hı.
Yine bir dost toplantısında ben bir doktor arkadaşıma söylemiştim. İşte biraz meyve ağaçları şey yapalım diye. Mesela yine o pandemi döneminde 25 tane zeytin ağacı bana bedelini ödeyerek karşılamıştı bir doktor arkadaşım.
Hı hı.
Onları da dikmiştik. Şu anda onların bu yıl mesela meyvelerini alıyoruz. Orada hareket noktam da şuydu. Bilmiyorum, hayalim şuydu daha doğrusu. Bu zeytinleri, 25 zeytin ağacı az bir zeytin ağacı değil dedim. Buradaki gelirle dedim, hatta bunu bir plaketle okulun girişine de asacağım.
Hiç daha değil, evet.
Bunu fakir çocukların eğitiminde, o yıllık eğitimde kullanmak üzere vakfedeceğim.
Harika olur.
Zaten ben o doktor arkadaşıma da bunu anlatınca karı koca hemen gidip bana zeytin ağaçlarını temin etmişlerdi. Şu anda o zeytin ağaçlarını toplama kıvamına geldik aşağı yukarı. Bu yıl ilk ürünlerini almaya başladık.
Ön tarafta mı hocam onlar da?
Ön tarafta o, evet. 25 tane de zeytin ağacımız var. O zeytin ağaçlarının ben ileride büyüdüğü zaman atıyorum 10 tane çocuğun belki de öğlen yemeğini karşılayacak bir gelir olacağını hayal ediyorum. Hayalim bu yöndeydi. Bunu da bu arada söylemiş olayım. Böyle bir şeyi de yaptık.
Harika, harika.
Evet. Çünkü meyve bu çok güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Antalya çok güzel bir kent. Yani sopayı dikseniz yeşerecek bir coğrafyada yaşıyoruz. Olağanüstü güzel. Ben çok seviyorum Antalya'yı.
Kesinlikle. Havası suyu muazzam.
Muazzam, evet. Dört mevsim yaşadığımız bir yer.
Doğayla
Çocukları yani doğaya karşı çok duyarlı olmaya zorlamamız lazım. Onları bu konuda bilinçlendirmemiz lazım diye düşünüyorum. Böyle bir çalışmamız oldu.
Peki hocam biraz da okuldan tekrar bahsedecek olursak, mevcudu kaçtır? 7 bölüm var dediniz.
Evet.
İşte her sene kaç mezun veriliyor? Bölümlerde hangi bölümde kaç öğrenci var? Ortalama sayı olarak verirseniz.
Peki. Şöyle 635 öğrencimiz var şu anda bu yıl, şu an itibariyle bu 7 bölümde. Genellikle dediğim gibi 4 alanda mezun ettiğimiz öğrenciler sadece bu okuldan mezun oldukları zaman yapabiliyorlar. O gazetecilik, radyo, televizyon, halkla ilişkiler, plastik sanatlar gibi alanlarımız. Buradan mezun olanları temel amacımız Sektörde mezun olduğu alanla ilgili iş bulmak. Şu anda Türkiye'nin aslında en önemli sorunu bence bu.
İstihdam, evet.
Evet. Şimdi şu anda evet Türkiye'de bir işsizlik var ama nitelikli eleman sıkıntısı da çok. Yani ben sektörün yıllardır içerisindeyim yani.
Evet.
Nitelikli eleman, yani insanlar mezun oldukları alanlarda çalışmaları gerektiğini düşünüyorum. Bunun olmazsa olmaz olduğunu düşünüyorum. İşte kızımızı bu noktada kameranın arkasında görürken, yani gazetecilikten mezun ettiğim bir öğrencimin bu işi yapması beni çok sevindirdi açıkçası. İşte bilgisayardan mezun ediyorsunuz çocuğu, gidip garsonluk yapıyor. Efendim otomotordan mezun oluyor çocuk, gidip ilgisiz bir iş yapıyor. Aslında Türkiye'de iş gücü kaybı var.
Evet.
Çünkü mesleki eğitim çok pahalı bir eğitim. Yani normal klasik bir liseden mezun ettiğiniz bir çocuğun devlete maliyetiyle mesleki ve teknik Anadolu liselerinden mezun ettiğiniz öğrencinin maliyeti arasında ciddi farklar var. O yüzden bu yatırımların boşa gitmemesi için öğrencilerin kendi mezun oldukları alanlarda çalışması için sürekli çaba göstermemiz gerekiyor. Sektörün de bu konuda çok ciddi açığı var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani nitelikli eleman, mesela bugün odalarla falan sohbet ettiğiniz zaman hocam ben bu noktada eleman bulamıyorum diyor. Bakıyorsunuz evet o noktada yetişmiş. Ama bunu tırnak içerisinde söylüyorum. O işte mahir olan, yani yetenekli, bilgi beceri düzeyi yüksek, evet iyi eğitim almış.
O işin uzmanı, o eğitimini almış.
Yoksa herkesin elinde bir diploma olabilir. Önemli olan o değil. O yüzden biz amacımız sektörle işbirliği yapmak ve mezun ettiğimiz öğrencileri de kendi sektörlerinde istihdama yöneltmek. Aslında mesleki eğitimin temel amacı da bu. Okul olarak da iyi bir düzeyde olduğumuzu düşünüyorum. Fiziksel anlamda büyük ihtiyaçlarımız yok. Yani kendi kendimizi bize yeten bir okuluz. Devletimiz bu konuda yani fiziksel altyapıyı da iyi kurmuş. Donatım ihtiyacımız da yok denecek kadar az. Her yıl bütçeden belli bir miktarda donatım ödeneklerimiz de geliyor. İyi seviyede olduğumuzu düşünebilirim, söyleyebilirim. İyi bir okuluz. Daha mı iyi olacağız? Evet. Hani dünümüzle bugünümüz aynıysa zarardayız diye diyen bir peygamberin ümmetiyiz.
Doğru. Evet.
O yüzden de bu noktada da sürekli gelişmeye açık bir zihnimiz olduğunu söyleyebilirim.
Vallahi hocam yani bu meslekte, yani gazetecilikte 20 yılı tamamlamış biri olarak yani bu okula gurur duyuyorum. Yani bu okuldan işte şu an bizle beraber olan Dilara gibi yetenekli, sektörde bizi zorlayacak, hatta belki bizi de geçebilecek öğrencinin yetişmesini, bireylerin bu şekilde sizin elinizden çıkıp bizim sektörde iş bulmasını ben de canı gönülden isterim hocam. Son olarak hocam ne söylemek istersiniz?
Hüsniye Özdilek Meslek ve Teknik Anadolu iyi bir okul. Akademik başarı yönünden Daha üst düzeyde öğrencilerin okulumuzu tercih etmesi en büyük arzum. Bu konuda ileride iş bulma noktasında zorluk çekmek istemiyorsak daha akademik yönden başarılı öğrencilerin meslek lisesi kazandırılmasını arzu ediyorum. Çünkü iyi öğrenciyle mesleki eğitim daha iyi noktalara geliyor. İşte senden bir şey olmaz, sen meslek lisesine git anlayışını reddeden bir meslek eğitimi öğretmeniyim ben. O yüzden okulumuzu tercih edilen bir okul haline getirmek zaten benim üstlendiğim bir misyon ve bu konuda bir vizyonum var. İyi öğrencilerin akademik yönden bu spesifik alanlarda eğitim görmesini arzuluyorum. Okulumuzu tercih ederlerse onları zevkle alanlarında en iyi noktaya taşımak için elimizden geleni yapacağımıza emin olabilirler.
Peki. Evet, bugün Hüsniye Özdilek Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. Erkan Hoca ile beraberdik, okul müdürüyle bize. Eğitimin dört duvara sığmaması gerektiğini bize anlattı ve bu konuda arkada işte oluşturmuş olduğu yaşam parkı, hobi parkını anlattı, okul hakkında bilgi verdi ve bununla yetinmedi. Önümüzdeki yakın dönemde okulun ön tarafında oluşturacak olan zeytin bahçelerinden toplanacak gelirle ihtiyacı olan öğrencilere bir burs veya benzeri bir projeyi hayata geçirmek istediklerinden bahsetti. Gerçekten muazzam projeler. Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Okulumuza kadar geldiniz. Sizleri misafir ettik. Çok mutlu oldum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Teşekkür ederim.